对。 Helva. Helva ister misiniz? Hayır. Hayır. Allah'ım sen aklıma bu kaydı Ali, seni almaya gelmediler mi bugün? Ya, annem gelir herhalde birazdan. İyi, hadi bakalım. Görüşmek üzere o zaman. Derslerini unutma sakın. Hmm, hmm. Keşke sen de alsaydın. Çok lezzetli. Sen her şeyi biliyorsun. Neler oluyor anlatsana. Bir insanın kendi hayvasını yemesi de bir başka oluyormuş canım. Ne içinde yatayım. Ya bana cevap versene lütfen. Neler oluyor? Bekir'i itiraf etmeye zorlayan şey neydi? Beklediğim cevaplar bende yok. Vallahi hiç de merak etmiyorum şimdi. Aman ölümlü dünya. Bence sen de merak etme. Merak etmeyeyim mi? Nasıl merak etmeyeyim ya? Senin yüzünden biri içeride yatıyor şu anda. Senin yüzünden olmasın o? Bak sen. Yapma Çocukları için günah işlemeyi, göze almayan bir anne anne değildir bence. Yeter ama artık ya, yeter ya. İn arabadan. Çıkar mısın dışarı ya? gel. Bu Kiminle konuşuyordun? Kimseyle. Kimseyle konuşmuyordun. Yalan söylüyor. Ben hiç sana yalan söyler miyim? Söylemez misin? Söylemem tabii. Söylemem kuzum. Ali'cim iyi misin? İyiyim. Bir şey mi oldu? Bak da böyle bir tuhaftın. Yoksa okulda mı bir şey oldu? Cık. Gayet iyiyim. Kemerini bağlar mısın? Dur, gel. Gel, ben yardım edeyim sana. Ayakkabılarını çıkar. Alicim. Alicim. Gel beraber dut yapraklarını değiştirelim. Bak çok kurumuşlar. Yazık onlara. Alicim. Neymiş bunlar? <laughs> <laughs> ne yaptın İpek böceklerime ya? Hacım yanlışlıkla oldu yaprakları değiştirirken ya, elim çarptı. Öldürdün hepsini. Hayır, öldürdün. <Gülüyor> <Gülüyor> Gitme! Çek ellerini ya! Katilsin sen, katil! Ne oluyor burada? <laughs> Yanlışlıkla kolum çarptı. <laughs> Anne? Ağlıyor <Ağır mı>? musun? Nereye? Anne? Anne nereye? Hepsini öldürdü. Katil o, katil! Saçmalama. Olur mu öyle şey? Kadın yanlışlıkla düşürmüştür. Hem bak, gel. Bence hiçbir şey olmamıştır. Hmm. Bak, hepsi yaşıyor. Biz bunu iki dakikada hallederiz. İki dakikada hallederiz. Hiçbir şey değil bu bize. Ağlama, tamam